Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 10. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dörtgenler ve çokgenler ünitesindeyiz. Test 9'a geldik. Yamuk 4 ilerlemelerimizi görüp yeni bölümlere geçelim. Alan kısmına geldik. Bir yamuğun alanı alt tabanı artı üst tabanı topluyorsun. Çarpı yükseklik bölü 2. Hemen ispatını verelim, zihinde kalsın. Bu yamuğu şuradan kestiğin zaman şu üçgen alan nasıl bulunursun? Taban çarpı artıyı nereden veriyorsak? ADB üçgen alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 artı. Buranın alanı geniş üçgen olduğu için yükseklik bununla aynıdır. Yük dışarıdadır. Alan nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bunları h bölü 2 parantezine aldığımızda A artı C gelir. Bu ispat verilir. Hemen uygulamaya geçiyoruz. Verilenlere göre alan ABCD. Şimdi 7, 24, 25 üçgeni var. Alt taban üst tabanı topluyorum. 13 ile 27'yi topladım mı 40 alan diyelim. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. 12, 4, 40 ile 12'nin çarpımından 480 cevap olur. Bir Edirne. Şimdi şekil dik görünüyor diye buraya dik diyemezsin. Bu önceki testte söyledik bunu. Dikliğini ispatlaman lazım. Öyle bir şey şimdilik yok. Diki buradan 45'in karşısına indirebilirim. 90, 45, 45. 90'ın karşısı 6 kök 2 ise 45'lerin karşısı 6'dır. Şimdi alanı bulabilirim artık. Alt tabanın üst tabanı topla. 6 ile 14'ü topla 20. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Sadeleştir 3. 3 ile 20'yi çarp 60. Aranılan cevap olur. 2 Adana. Üçüncü sorumuz güzel soru. Orta taban EF. Demek kenarların ortadan bölündüğünü ben biliyorum. Bunu devam ettirirsem yüksekliğin de ortadan bölündüğünü bilmem lazım. Paralel ortadan bölme özelliğini devam ettirir. Peki EF 10. Orta taban nedir? Alt taban artı üst taban bölü 2'dir. Orta tabanı verir. Bu da 10. Alt taban artı üst tabanın 20 olduğu ortaya çıkar. Alan nasıl bulunur? Alt taban artı üst taban, yani 20 bulmuştum. Çarpı yükseklik bölü 2. 160'ın yarısından 80 cevap olur. 3 Ceyhan. İkizkenar özellikleri anlatmıştık. İkizkenar yamukta üst köşelerden diki indirdim mi? Dikdörtgen oluştur. 5 ise 5. Tamam, 13 ise 8 kaldı. Şu parçalar birbirine eşit olur demiştik. Yani 4 4 gelecek. Senin dikkat edeceğin ne? Şurada DAB üçgeninde dikten dik inilmiş öklit var. İndirilen yüksekliğe H dersek, indirilen yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. 4 çarpı 9. H buradan 6 deyip yüksekliği bulmak amacımdı ki alan bulayım. Şimdi geldik alan ABCD'nin hesabına. Alt taban artı üst taban. Bura 13. 5 daha 18. Çarpı yükseklik bölü 2. Sadeleştir 9. 9 kere 6'dan 54 cevap olur.
4 Denizli. 5. Şimdi bak. Bilgi yok çözemiyorum diyeceksin ama çözülür. Alan soruluyor. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklikle bu var da alt taban üst tabanın yorumuna bakacağız. İkizkenar mı bak? Şunları indirdim. Dikdörtgen oluştu. Oraya 2 ise burada 2. Bura neyse burada o. Şöyle diyelim. Buraya x diyeyim. O zaman burada x olacak. Bura x ise ve buranın FB uzunluğu 13 verilmiş. Bura 13 eksi x değil mi? Evet. Karşılıklı burada o zaman 13 eksi x. Yani buranın tamamı ne oldu? Üst taban 15 eksi x. Buranın tamamını da topladım mı? X, 2 ve 13'tü zaten buranın tamamı. 15 artı x. Alan nasıl bulunur? Alt tabanın üst tabanı topla. 15 eksi x ne? 15 artı x'i topla. Çarpı yükseklik o da 12. Bölü 2. Alan eşittir. Bu bunu götürecek. 15 15 daha 30. Çarpı 12 2'ye bölü 6. 30'un 6'nın çarpımından 180 aranılan cevap olur. 5 Denizli. De bir önceki özellikte söyledik, pardon testte. Hem dik yamuk olacak hem köşegen dik kesecek. O zaman ne demiştik? Yüksekliğin karesi eşittir. Alt taban R çarpı üst tabandır. H buradan 6 gelir. Alan hesaplaması için gereken yükseklik bilgisine de şimdi sahibim. Şöyle şurayı temizleyeyim. Alan nasıl bulunur? Alt taban artı üst taban. 4 9 daha 13. Çarpı yükseklik bölü 2. 6 2'ye bölü 3. 13 ile 3'ün çarpımından 39 nihai sonucumuz olur. 6 Adana. Şimdi bakalım. Bakalım burada görebilecek misin? Sorular bir tık zorlaşsın. Çok zor değil. Yine temel kazanım soruları. Ne diyor bana? Şöyle diyelim. ABCD yamuğunun B köşesi AB kenarının üzerine gelecek şekilde şekil 1'deki gibi katlanıyor. B, B üstüne geliyor. Peki verilenlere göre yamuğun alanı nedir? Bir doğu üzerine katlama yapıldığında dik olur ve bu buna eşit olur. Açıortay oluşturur 30. O zaman burada 60, burada 60'tır. Şunu bir tamamlayalım hadi. Böyle bir devam etsin. Şurada da DC'ye paralel olsun. Bir dikdörtgene devam ettirdim. Alt taban üst tabana paralel olduğunu zaten ben yamuk bilgisi olarak biliyorum. Z burası 30, 90, 30, 60. Nasıl bir bilgi elde edinebilirim diye bakıyorum. Şöyle bir bilgi elde edineyim. Bakın. DC 8 kök 3 ya. Bak. Burada 8 kök 3'tür. Şu açının dikkat et burada 60 olduğunu biliyorum. 90, 60, 30. 60'ın karşısı 8 kök 3 ise 30'un karşısı 8, 90'ın karşısı 16. Yani buranın 16 olduğunu biliyorum. 4 buradaysa 12 burası. 2 eş parça ayrılmıştı. 6, 6. 30'un karşısı 6 ise 90'ın karşısı 12 değil mi? Evet. Başka ne gibi bilgiler var? Şu üçgene bakıyorum. 90'ın karşısı 16 ise 30'un karşısı 8. Buranın tamamı neyse? Buranın tamamı da 12 ise buraya 4 kalıyor arkadaşlar.
Burayı da buldum. Aşağının tamamı zaten 12 çıktı. Burada 4 olduğu için. Şimdi alan için gereken bütün her şey ortada. Alt tabanı üst tabanı topla. 12 yine 4'ü topla. 16. Çarpı yükseklik bölü 2. Sadeleştir 8. 8 kere 8 64. Ama kök 3'ünü de unutma. 64 kök 3 aranan cevap olur. 7 Denizli. Bir özellik öğreniyoruz. ABC'de yamuk verilmiş. Şu alanı şu alan oranı tabanlarına orantılıdır. Neden peki? Şöyle diyelim. Bu üçgenin yüksekliği h olsun. Ben buranın alanını ne diye bulabilirim? A, taban çarpı yükseklik bölü 2. Aşağının alanı nedir? Taban çarpı yüksekliği aynı bölü 2. Bölü 2'ler gider, A'lar gider. Bak ama alt taraftan ön tarafa gidecek. Şöyle paylaşım olmayacak. Tamam mı? Mesela burası 2 birim, burası 3 birimse buranın alanı 2A dersen buranın alanı 3A olur gibi bir orantı kurabilirim. Şimdi geliyoruz. Burada uygulayacağız bunu. Şöyle biraz uzaklaşalım. Peki güzel. Verilenlere bakıyorum. Şuna K diyeyim. Bu da K olsun. DC 2K dedim ben. O zaman AB 4K'dır. Şimdi şu üçgende şu üçgenin temel benzerliklerini bilmek lazım. Tabanları ve yükseklikleri aynı olduğu için alanları da aynıdır. Bura 6 ise burada 6. Bak. 2K'lık tabana 12 alan geliyorsa 4K'ya da 24'lük alan gelir. Bütün alanda 24, 12 daha 36 olarak bulunur. 8 Bursa. Bakalım nereden bulacağız? AB 16. Şimdi dikkat et, ABCD demiyor. ABD. Buranın alanı 64'müş. Buraya ben H dersem alan nasıl bulunur? Bir dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı. 16'nın H'ın çarpımının yarısı 64. 8. Burada sadeleştir. H buradan 8 geliyor. Şimdi bu yorumu yapabilirim. Başka ne gibi bir yorum yapayım? Bir de yamuğun alt tabanı üst tabanı birbirine paraleldir. Nokta ise nokta, ikiz kenarlık çıktı. Şuradan diki indireyim. Bak dikkat edeceksin. Bura K ise bura K gibi düşün. İkiz kenarlık var ya. Burası 8. Burası K oldu. Dikdörtgen oluştu. Tamamı 16 ise bura 16 eksi K. Burada bir dik üçgen oluştu. Pisagor'da yapabilirsin ama K yerine 10 verdim mi 10 eksi 16 eksi 10'dan 6 çıkıyor, sağlıyor. Tamamı 16 idi. Bura 10 oldu. Burada 10 oldu. Şimdi bu üçgenin, pembe üçgenin alanı soruluyor. Tabanı 10. Yüksekliği nedir? Geniş açılı olduğu için dışarıdadır. O da 8 bölü 2. 80'in yarısından aranılan değer 40 olarak bulunuyor. 9 Ceyhan. Diyor, bu testi de bitiriyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.